Hepinize tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Talha. Bugün yine Minecraft'ın ve ikinci bölümünde karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bir aksot bulmuştuk. Bunu almak için bir kova arayacağız. Biliyorsunuz ki en şanslı günümüzdü. Şöyle çıkalım. Hadi bakalım, şimdi arayalım. Şuradan bir girmeye başlayalım. Hadi bakalım. Taş kazmamız vardı değil mi? Var. Dur, yok mu? Yok mu? Dur. Bakayım arkadaşlar. Şunu kır. Hadi bakalım. Şimdi bir tane taş kazma yapalım. Ve hayırlı uğurlu olsun taş kazmamız. Arkadaşlar şimdi madene doğru girelim şöyle. Eminim ki demir çıkacaktır. Veya elmas da çıkabilir. Hiç malum değil. Hadi kazalım. Hadi bakalım. Uf, hadi artık çık ya, elmas çık. Elmas veya demir de olabilir. Buradan başladık bakalım. Kömür var mı? Kömür, kömür. Yok, kömür yok. Obsidyen var gençler. Evet. Evet, kömür gördüm. Aa, iskelet olmuş. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Dur bakayım, bakayım, bekle. Benim altın kılıcım var. Doğru. Gel lan buraya. Vuramazsın ki. Hadi lan vur lan. Hadi lan vur. Hadi vur. Vur lan. Vur. Kendi kendine vuruyor salak. <laughs> Sana kim vuruyor oğlum? Ben sana vuruyorum ki. Sen bana vuramıyor ki. Vuramıyor ki. Hadi lan vur. Hadi. Bıraksanız ben bunu sabaha kadar oynarım arkadaşlar. Vuramıyoruz. <laughs> Evet, yarım kalbimi götürdü. Ne yapabilirsin oğlum? Gel buraya lan. Adam sen gel lan vs oğlum işte. Gel lan vs. Korkak. Korkup gelemiyor arkadaşlar. Korkuyor. Bu Maksut, ben seni nasıl alacağım ya? Senin bana gelebilmen için benim demire ihtiyacım var. Demiri şuradan almayı deneyeceğim. Kır. Kim burada demir var? Lav var. Lavı kapat. Nasıl kapanır? Dur şurayı kapatabilsem kapatacağım da. Kapan ya.
Duracaksın değil mi? Durar arkadaşlar en büyük ihtimal, dur. Arkadaşlar ya. Kapanmayacak mısın? Sanırım kapanmayacak arkadaşlar. Ha, kapandı lan. Oley, tamam. İyi, çok iyi. Aa, demir lan sonunda. Şunu kıracağım da dur. Nerede abi benim ya? Şu kazmam gidiyor bir de bir. Heh, burada. Evet, kazmamızı aldık. Of. Engel oluyor bana ya. Oğlum işime engel olmuyor. Ben seviyorum işime engel olunca. Tamam. Şöyle hemen kır. İnşallah birden fazla çıkar. Aga be, ekme. Ne oldu? Oğlum inat mı bu ya? İnat mı ya? Of, of. Aga ya. Arkadaşlar şunu da kırıyor. Tamam. Gidelim. Aksolotl nerede? Aksolotl neredesin oğlum ya? Buralarda. Dolaşma. Ne bulmak zor oluyor Aksolotl. Gidelim gidelim, hadi bakalım. Bir demir. Hadi bir demir için. <laughs> Bir demir için. Bir demir için. Kardeş için. Hadi lan bir demir. Aga bir demir vereceğim ya. Çok mu zor? Ya oğlum onu vermezsen kömür bile lazım lan. Biz ver hadi ver bir şey ver. Zaten kömür verince otomatikmen demiri veriyor arkadaşlar. Taktik taktik. Sen o kömür çaktırmayın ha. Şöyle gidelim. Hadi be, yok mu? Yok abi geldim. Yok. Abi yok ya, hiçbir şey yok. Ne yapacağız ya? Lan lan lan. Aga dur aga. Abi ya. Nereye geldik? Hı, lan. Abi çok iyi. Dur bakayım kaç. Uf işte bu abi. Kralız oğlum lan. İyi ki atlamışız ha. Atlamasak bunlar çıkmıyormuş karşımıza. <laughs> Şöyle yukarı çıkar mıyız bunlarla? Çıkarız bence ya. Bakayım bakayım deneyelim.
Hadi bakalım arkadaşlar. Evet, geldik. Yukarı geldik. Çok iyi de efsane de dur. Şunu şöyle koymamız lazım. Nerede oğlum, yakında canavar falan yok. Bak. Bak. Bak madenlendirme ona. Of ya. Dinlenemiyoruz mu hala ya? Oldu arkadaşlar. Dinlenmiyor. Tamam, buradan çıkabiliriz. Diğer arkadaşlar arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Yeni bölüm için sizlerden 5 like bekliyorum. 5 like gelirse bu bölüme arkadaşlar yeni bölüm atacağım. 3. bölümü. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.